Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir oyayla birlikteyiz. Yazmamın zemini mördüm rengi, çiçekleri mor, turkuaz, çok güzel bir yazma. Üstüne çok güzel çiçekli bir oya yaptım. Ben iki renkle çalıştım. Açık mor ve turkuaz rengiyle çalıştım arkadaşlar. Hadi bakalım hep birlikte yapım aşamasına geçelim ve yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben arada 6 tane, pardon 5 tane, 1 2 3 4 5 tane bırakmışız. Burada 6 tane, bir tane daha yapacağız. 3 tane zincir çekip bir tane trabzanla girip kapattım. 3 tane zincir çekip tepesine kapatıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekip kapattım. 1 2 2 tane zincir çekip bir sonraki tığ batısına girip kapattım. Tığımı iki defa dolayıp arada iki tane tığ batısı bırakıp üçüncüye kapatıyorum. 2 2 ve 2 kapattım. Üstüne sadece bir defa zincir çekip ilmeğimi elimle tutuyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. 14 ilmeğimizi 7'sini bu tarafta bırakıp 3 6 7 ve 7'sini kapatıyoruz arkadaşlar. Üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çekip bir sonraki ilmeklerimizde böylece kapatıyoruz. Üstüne bir zincir çekip daha sonra burayı sık iğne ile dolduruyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5, 6 ve 7, 8, 9, 10, 11, 12 sık iğne yaptıktan sonra buradaki 6 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6 zincir çekip buradaki ilmeklerin dibine kapatıyoruz böylece arkadaşlar. Ve üstüne 2 tane zincir çekip bir sonraki tığ batısına kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip vereceğimiz arayı yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 tane zincir çekip tepesine kapattım. Tekrar 3 tane zincir çekip bir sonraki tığ batısına kapattım. Evet arkadaşlar, bunu böylece bırakıp bir sonraki rengine geçmek istiyorum. Çiçeğin yapımına yani. Bakın çiçeğimizin yuvası böyle arkadaşlar. Çok güzel. Ve ben burada turkuaz ipimle çalışacağım. Çok güzel, çok hoş bir örnek arkadaşlar. İpimi tığıma sabitleyip üstüne ilk sık iğneden girip kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekip bir tane trabzanla bir sonraki tığ batısına girip kapattım. 2 oldu çektiğimiz zincirle birlikte. Pardon. 3 oldu. 4. Bugün üstümde bir aksilik var arkadaşlar. Kusura bakmayın. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip oyamızı döndürüyoruz ters yüzüne. Yaptığımız zincirlerden girip kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip tekrar düz yüzüne döndük. Ve buraya 5 tane zincir çekip kapattık. 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı yuvaya 5 defa 5'er zincir çekip kapatıyoruz.
3 oldu. 4 oldu arkadaşlar. Ve 5. 5 tane pırpır olduktan sonra üstüne küçük bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar arada. Bir tane trabzanla bir sonraki tığ sık iğneye girip kapattım. Bir oldu. Çok fazla sıkı olduğu için tığım girip çıkmakta zorlanıyor. 2 oldu arkadaşlar. Ve 3 4 üstüne 1 2 3 4 5 tane zincir çekip ters yüzüne tekrar döndürüp ilk trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çekip düz yüzüne dönüyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 tane zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. 5 tane zincir, 2 3 4 5 aynı yuvanın içine ve burada küçük bir örümcek yapıp tekrar trabzanla bir sonraki sık iğneden devam ediyoruz. Ben sadece turkuaz ipiyle çalıştım arkadaşlar. Siz isterseniz iki renk veya üç renk de yapabilirsiniz çiçeklerini. Ama ben sadece tek rengi sevdim bu örnekte. İsterseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tekrar düz yüzüne dönüp 5 tane zincir çekip kapattım. Ve burada yine 5 tane zincir çekip kapattım. 2 oldu. 3 oldu. 4 1 2 3 4 5 tane zincir çekip kapattım. 5 oldu ve bir tane sık zincirimizi çekip ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Ve fazla iplerimizi yakıp son halini size göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oyamız böyle. Çok güzel, çok hoş bir oya. İnanın çok da kolay, hem güzel, gösterişli, harika bir oya arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.